Eda'cığım nereye geldik?
Cazılar Deresi.
Cazılar Deresi.
Evet.
Bak tavuk.
Tavuk mu var? Neredesin tavuk? Ben kaçırdım tavuğu. Gel hadi yürü bakalım. Değişik bir yere geldik, çekelim hadi.
Yani taşımak gibi.
Anne, baba. Baba bak.
Evet, dere de orada mı?
Aa!
Sen şu arabaya bakmadın. Çık bakalım incele nasılmış araba. Dikkat et annem ama. Evet. Arabanın farları gülümsüyor. <laughs> Farlarını görmedin mi sen?
Görmedim.
İn bakalım. Şurada çıngırak da var.
Anne!
Şöyle bir çıngırak.
Gel!
Geliyorum, ne oldu? Buraya böyle bak, sanatçıların resimlerini de koymuşlar. Çok ilginç ya.
Oldu.
Ne var? Geliyorum bir dakika.
Çok güzel.
Ama şunları da göstermek istiyordum. İyi, oraya geleyim sonra şunları göstereyim. Harika.
Büyük balık.
Aa,
Bak burada da var.
bunlar ne balığı?
Sabah.
Sazan mı?
Bak anne burada da var.
Sazan balığı. Merhaba. Nerede var Eda'cığım? Bakayım nerede var? Ama camları temiz değil. Aa, nasıl şey yapıyorlar? Getir göster. Elini tut bakayım, yiyecekler mi elini Eda? Tut tut, götür elini o cama. Yapıştır elini.
Yok.
Ay ne yapacaklar kızım?
Yok.
Şöyle şöyle al canım al. Bakayım suratlara bak. Eda şurada bir cadı var, gel.
Ne?
Şurada bir cadı var.
Aa ben de biliyorum.
Baksana bir cadı var.
Yedi ne mi?
Burada Kemal Sunal gene.
Ama hiç de güzel değil bence.
Gel gel bak şurada asıl canlı cadı yapmışlar. Gel onu göstereceğim.
Anne bak.
Koş.
Bak.
Kapıya doğru koş.
Evet.
Dur anneciğim. <laughs> Bir cadı bulduk burada. <laughs> Eda da cadı olacak ama olamıyor. Benim kızım cadı olamaz. Çok tatlı çünkü. <laughs> Değil mi Eda?
Kaç cadı geliyor.
Bak fotoğraf köşesi yapmışlar. Otur Eda. Otur bakayım dikkatlice.
Otur otur. <laughs> Ne oldu?
Allah. Damlayı Damlıyor bana da.
Su mu var?
Damlıyor.
Su mu damlıyor?
Evet.
Allah Allah.
Hayır bak şuradan şuradan.
Aa, ne saat var orada, eski bir saat. Eski bir saat var. Aa, şurada da bir tane şey var, gel.
Televizyon.
<laughs> Televizyonu incele bakalım. Eskiden televizyonlar öyleymiş Eda. Bak arkasında neler var. Bak radyo var. Eski bir radyo.
Evet.
Gördün mü? Daktilo bile var. Oo, dur şunları yakından çekeyim. Daktilo var. Ay şu ne korku şeyi gibi Eda. <laughs> Aman Allah'ım. Eda şunu gördün mü? <laughs> Eda biraz bunlardan hoşlanmadı. Tamam. Arkama saklanıyor. Şu böyle korkunç şeyleri çok sevmiyor Eda. Eda neredesin? Evet, derenin üstüne kurulmuş bir yer burası. Anladığım kadarıyla. Alttan dere akıyor. Eda nerede? Göremiyorum ki Eda'yı. Şöyle ilerledikçe. Nereye çıktınız?
Her taraf balık.
Oo, kocaman. İşte balık çiftliği, öyle mi?
Öyle.
Oo, harika.
Baba gelip tut beni.
Bak abi sana getirdi ekmekleri.
At balıklara şimdi.
Küçük küçük koparıp at, tamam mı? İstersen şuraya gel. Tam boyun yetmeyecek. Eda'yı kaldır babası. Heh. Aa, nasıl aldılar?
Baba baba baba.
Attıklarını fena. Bak nasıl şey yapıyorlar. Aa, karınları açmış. Havada atlayarak yakalıyorlar, biliyor musunuz attıklarınızı? Aa, durun biraz daha yakın.
Atladı ama.
Yakın çekim yapayım biraz daha. Eda ekmeği yeme kızım. Annem Eda bir taraftan ekmeği yiyor. <laughs>
Atladı ama.
Annem ekmek taze değildir. Yukarıda bir salıncak varmış bu arada bir de. Aa, burada keşfedilecek pek çok şey varmış Eda bak.
Bu atladı.
Şu çal, şunları sana vereyim birer. Bak yukarıda salıncak da var Eda, gidelim mi?
Önce bitmesi.
Yukarıya devam et. Bak orada yukarıda salıncak var.
Şuradan.
Evet.
Al bak Allah takıyorum ben.
Ne?
Allah.
Halhalın. Evet, halhalını gösterelim dur arkadaşlarım. Bakayım.
Kolyemi de takıyorum.
Evet, Eda'nın halhalı. Kirazlı kolyesi. Kim aldı sana kirazlı kolyeyi?
Annem.
Annen mi aldı?
Anne hadi salla.
Geliyorum. Geliyorum Eda'cığım. Eda güzel bir salıncak buldu gene.
Bacaklar çok
Ay evet, çok da hoş. <laughs> Sallan bakalım kim sallayacak.
Sallanamıyor.
Ben hep çekip hem nasıl sallayacağım Eda'yı arkadaşlar, söyleyin bana. Babanlar aşağıda kaldı Eda'cığım.
Çağıralım.
Ha?
Çağıralım.
Dur ben seni hafifçe sallayayım, geldim yanına.
Çağıralım.
Şu arkada da dere akıyor gene.
Allah.
Dur şimdi nasıl sallayacağım seni ben. Nasıl becereceğiz bu işi? Şuradan şöyle tutayım seni. Dur. Ay evet, salladım galiba Eda'yı.
Çok eğlenceli.
Salladım arkadaşlar Eda'yı.
Bak tam tam bir yerde uçuyorum gibi bak.
<laughs>
Çok çok eğlenceli.
Evet, Eda'yı sallamaya biri gelsin. Çocuklar gelin Eda'yı sallamaya.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben sallayamıyorum.
Çok iyi his var. Çok iyi his yapıyor bu.
Evet. Hoşuna mı gitti?
Evet.
Ben de sallanacağım.
Çok iyi his yapıyor.
Çok güzel görünüyor Eda'cığım.
Çok iyi his yapıyor.
Ben de çok beğendim. Sen biraz sallan. Sıra sonra bende. <laughs>
Seni bir uçuracağım ki göreceksin.
Beni uçuracak mı? Ay güzel şey bir salıncak.
Evet. Babalar da görse bayılacak.
Ay şuraya bak. Aa, buraya gelirken çok kötü görünüyordu değil mi girişi? Ama içeri bir girdim. Farklı bir dünyaydı. Çok güzel yapılmış.
Anne hadi sallamaya devam. Evet.
Dur geliyorum.
Woo!
Geliyorum.
Woo!
Şimdi seni sallayacağım. Arkandan şöyle.
Arkamdan yapma düşerim.
Nasıl sallayayım ya?
Önden şöyle tutup tutup.
Tutacağım yer yok. Elimde de telefon var tatlım.
Önden yap.
Babamları çağırsak iyiydi.
Şuradalar hemen çağır. Baba salla.
<laughs>
Woo!
Bağırmaya bak. Uuu ne demek?
Yay!
Ay, ay yavaş, yavaş.
Yay!
<laughs> Yavaş.
<laughs>
Pek dengesi de yok. Yavaş, dikkatli.
Yay! <laughs> Tam telefona tekme atacak gibi. Yeah! Sallama baba. Yeah! Tamam bu kadar yeter.
Woo.
Dur şöyle önüne geleyim.
Baba salla şimdi.
Yo yo anneciğim, bu şey korunaklı değil ama dengen kaybolursa alt, aşağısı da beton, dikkatli olalım.
Anne çekersene ya.
Ne? Çekiyorum seni.
Çeker. Çeker.
Çökeyim mi?
Evet çek.
Üzerime çarparsın.
Yok çarpma.
Çarparsın bana. Tamam.
Tabii müsaade edin.
Yani şöyle iki üç dakikalığına. Şurada Türk bayrağı da koymuşlar. Eda, Ayla yıldızımız. Eda, Ayla yıldızımız da var.
Evet.
Gir bakalım nasıl bir yermiş. Ve notlar var. Bunlar gelenlerin notları mı?
Anne çok acıktım hadi.
Eda çok acıkmış, sabırsızlanıyor. Burada bir neyimiz varmış Eda'cığım? Dilek. Burada ne vardı? Bir dakika. Ee, dilek köşesi mi var?
Evet.
Temenni köşesi, dilek köşesi var.
Dilek köşesi.
Herkes dileklerini yazıp asmışlar değil mi? Şimdi biz de dileğimizi yazıp asacağız.
Evet.
Bizim dileğimiz ne Eda?
Eda T V
Evet, Eda T V
büyük.
büyük kitlelere ulaşsın dedik değil mi? Güzel büyük bir kanalımız olsun. Yazdı mı babam bakayım? Evet, babamız yazıyor.
Hayır ben.
Bizim temennimiz, niyetimiz de bu.
Bitti mi?
Hadi şimdi gidip asalım. Çantamı burada bırakıyorum. Biz Eda ile gidiyoruz. Gel Eda'cığım asalım biz. İniyorsun şuradan.
Dur baba, baba kontrol et.
İniyorsun. Şöyle.
Burada bence.
Hayır hayır orası değil, gel. Gel. Aa, şurada telefon buldum Eda bu arada. Bir dakika. Şunu görmeden <laughs> eski telefonlardan. Tut bakayım. Kimi arayalım? Kartal'ı ara bakalım.
Kartalı.
Bir dakika, ben numaraları şey bak, eskiden telefonlar şöyleymiş. Şöyle. Numaraları şöyle çeviriyorsun. Gördün mü bak, eskiden telefonlar böyleydi.
Hadi.
Şu anki cep telefonları nerede? Evet, Kartal'ı aradın mı?
Evet.
Aradın mı Kartal'ı? Ne diyor Kartal abin?
İyiyim diyor.
Ece abla ne yapıyormuş?
Oturuyormuş.
<laughs> Oturuyor muymuş? <laughs> Söyle Ece ablaya biz balık yemeye geldik de.
Biz balık yemeye geldik.
<laughs> Hadi ver koyayım yerine.
Aa.
Ya eskiden telefonlar böyleymiş anneciğim.
Evet. Bak ayakkabılar da öyle.
Bakayım. Ay bir dakika, telefonu yerine takamıyorum.
Bak ayakkabılar da öyleymiş.
Aa, bu telefon yanda mıydı? Ha şuradaydı, pardon.
Bak ayakkabılar da şöyleymiş.
Şöyleydi. Evet, eski lastikler. Aa, gördün mü? Dur bekle. Çıktım bile. Eda çıktı bile.
Eda dur.
Dilek hazırlasın.
Evet. Dilek köşesine geldik. Herkes bir dilek mi asmış? Ne yapmış?
Bir sürü dilekler.
Aa, şuraya bakın.
E bile dilek atacak yer kalmamış.
Biz nereye yapıştıracağız şimdi?
Bize noktalar yok.
Ne?
Bize noktalar yok.
Burada soba moba varmış ama dilek köşesi. Ver ben bir yere asayım. Ver ben bir yer bulacağım şimdi. Şu köşe nasıl? Şu köşeyi beğendim ben ya. Eda bak şurada. Şöyle manzarası da <laughs> fena değil. Şu köşeyi asalım. Dur şimdi bir çivi bulayım ben. Şu köşeye bir yere asayım. Mesela ne yazanlar var? Keşke insanlar güzelliğe düşkün oldukları kadar e, dürüstlüğe de düşkün olsalar demiş biri. <laughs> Güzel bir gündü. Balıklar da güzeldi. Çiçekler, çiçekliler de geldi ne demek be? Yedik içtik gidiyoruz. <laughs>
Dur bir tane ben çivi kopardım. Bir tane çivi kopardım. Bir tane çivi kopardım anne.
Gel şuraya as o zaman.
Çivi kopardım.
Bizimki de buraya as. Bizimki de buraya as.
Çivi, çivi kopardım. Hadi ver.
Eda T V. Belki görenler abone de olur Eda. Ne dersin? <laughs> Ay, belki görenler Eda T V'ye abone de olur. Eda T V.
Olmadı.
YouTube'u de deseydik oraya.
Evet.
Evet, Eda astı şuraya.
Ama tam olmadı.
<laughs> Evet, Eda T V'ye abone olun lütfen.
Tamam.
<laughs> İçerideki mekanda böyle değil mi? Şurada bir eski köşe yapmışlar. Çok hoş burası Eda.
Anneciğim bak şu çok yumuşak.
Şurada bir cadı hatun var gene.
Aa! Hayır, hayır, hayır.
Şurada bir ca-, cadı hatun var gene şurada bir tane.
Hayır görmek istemiyorum. Anne gösterme bana sakın.
Ama bunlar çok sevimli cadılar. Tatlı cadılar bunlar.
Hayır, çok kötü cadılar.
Evet, cadı dönsene, bize bir poz var. Cadı döndü Eda <laughs> diye.
Anne döndürme.
Elini tuttum cadının, elini, elini tuttum.
Döndürme. Anne döndürme.
<laughs> Neden? Eda'nın hoşuna gitmiyor cadı deyince. Peki kızımın hoşuna pek gitmedi cadıcık. Ay, çok hoş köşe yapmışlar yalnız. Çok güzelmiş Eda. Eda.
Anne nereye kağıt koyuluyordu?
Daktiloya dikkat et. O çevirdiğin yere kağıt koyuyorlar.
Buraya mı?
Evet, oraya kağıt koyuyorlar.
Ha, ha, hemen kağıt ver.
<laughs> Kağıt vereyim. Hayır annem, o şu an çalışır.
Lütfen.
Anneciğim o çalışır durumda değildir şu an. Anladın mı? O kısma kağıt koyup oradan da harfleri basıp yazıyorlar.
Anne lütfen, belki çalışıyordur.
Anladın mı? Bilemiyorum.
Bir ver bir tane deneyeyim.
Bilemiyorum. Dur bir. Şöyle bir köşe yani. Güzel. Ay şurada ne yapmışlar bakar mısınız? İnanmıyorum. <laughs> Iıı diye.
Eda şu hiç şunu görmedin sen, iskeleti, gel. <laughs> Bunu da görsen korkar mısın bilemiyorum Eda'cığım. Gelsene bir.
Hayır.
Gel. <laughs> Gel gel, korkma gel. Gerçek tilki. Gel bir.
Geliyorum.
Gel de bir bak. Ay buraya kışın kar yağınca da keyifli olur burası. Kışın da gelelim.
Çok korktum. Çok korktum.
Korkma korkma ya. Bak gösteriyorum işte arkadaşlarına. Şurada çok hoş kukla. Bak papağan var. Papağanı gördün mü?
Gördüm.
Değişik değişik
Aa!
şeyler var. Şuradaki kabağa bakar mısın? Gel. Gel Eda, şuradaki kabağa bak. <laughs> Güzel yapmışlar. Gördün mü?
Gördüm.
Ya bak balık var.
Aa bu ne?
Gene dikiş makinesi var. Eski bir dikiş makinesi.
Ha şöyle.
Evet, eski bir dikiş makinesi var. Çok hoş. Çok hoş. Yani dışarısı da yemyeşil. Harika ya. Güzel bir mekanmış. Dikiş makinesi mi sevdin? Dikiş mi dikiyorsun Eda? <laughs> Bana bir bakar mısın? Dikiş mi dikiyorsun sen? Ay telefon gidiyor. Dikkat. Telefona dikkat. Koy yerine telefonu diğer türlü. Evet.
Cazılar Deresi'ne geldik.
Evet.
Çok eğlendik, balıklar yedik. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz burayı çok sevdik. Çok güzel bir yerdi. Burası nerede? Yomra'da bir yer değil mi? Aa, böcek mi var elinde? Dur bakayım. Dur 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 dur.
Kıpırdıyor.
Kıpırdıyor mu? Aa! Bu da ne? Solucan kurtçuk.
Bilmem.
Tamam, aldım kurtu elinden.
Sevmem ben
Korkma anneciğim. Yomra'da bir yer burası. Trabzon'da Yomra'da bir yerdeyiz. Çok da güzel. Balığı çok güzeldi. Soslu balığı. Ben yemelerini tavsiye ederim. Mekan da çok güzeldi. Çocuklara göre de çok şey vardı değil mi Eda?
Evet.
Keyifli miydi?
Evet.
O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi
Abone olmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, Eda'ya abone olmayı sakın unutmayın. Biz sizi çok ama çok seviyoruz.
<laughs>